Hazine ve Maliye Bakanlığı ve Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından kentsel dönüşüme ilişkin yeni destek paketlerini içeren bir açıklama yapıldı. Riskli alanlarda yer alan ya da kendisi riskli olan yapıların kentsel dönüşümüne ilişkin destekler sağlanarak kentsel dönüşümün hızlandırılması ve muhtemel doğal afetlere karşı daha hazırlıklı olunmasının öngörüldüğü belirtilen açıklamada, riskli alanlarda yer alan ya da kendisi riskli yapıların malikleri ve kentsel dönüşüm çerçevesinde yüklenici ve konut üreticileri için destek paketlerinin hazırlandığı aktarıldı. Maliklere yönelik kişi başı bir milyon iki yüz elli bin liraya kadar finansman imkanı sunulacağı vurgulanan açıklamada, finansman maliyetinin sekiz yüz kırk baz puana kadarlık kısmının karşılanacağı ifade edildi. Açıklamada altı yüz binden bir milyon iki yüz elli bine çıkarılan kredinin sıfır virgül yetmiş dokuz faizle ve on yıl vadeyle olacağı aktarıldı. Hazine destekli kefalet sistemi de kapsama dahil edilerek, kentsel dönüşüm sürecinde yüklenici ve konut kredisi firmalarının uygun şartlarda finansmana erişiminin sağlandığı belirtilen açıklamada, hazine destekli kefalet sistemi çerçevesinde şu ana kadar uygulanan tazmin oranının bu paket özelinde yüzde yediden yüzde dokuza çıkarıldığı kaydedildi. Açıklamada uygun şartlarda finansman paketi ile on iki ay ödemesiz dönem imkanı dahil toplam kırk sekiz ay vadeyle iki yüz elli milyon liraya kadar finansman imkanı sunulduğu ve bu doğrultuda elli milyar lira kefalet limitinin kullanıma açıldığı vurgulandı.